Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Bozkarpet'in katkılarıyla yaptığımız bu seminer çalışması. Öncelikle Selçuk Hocam'ın biraz önceki açıklamaları, bilgi verici sunumu, dün yaptığı doksanlık tankla harika ilerledi. Bugün de hepimiz akvaristiz, aquascaper diyoruz artık kendimize. Çünkü akvaryum hobisi ülkemizde biraz basit yapıldı. Bir dönemler balıklara işkence olarak yapıldığını düşünüyorum ben. Çünkü rengarenk canlıları pet shoplardan alıp eve getirdiğimiz zaman onlara uygun koşullar oluşturamadan onları fanusların içine, oksijen az suların içine bıraktık. Bir nevi canlıların yaşama hakkına saygısızlıktı bu. Ama ilerleyen teknoloji, bilgi paylaşımı akvaryum hobisini artık çok daha profesyonel bir boyuta getirdi. Mesela bir balığı, bir karidesi, bir kereviti aldığınız zaman artık onun hangi su değerlerinde yaşaması gerektiğini, onun için ideal su koşullarını, ideal akvaryum boyutlarını araştırıp getirip evinde e, bu hobiyi sürdüren insanlar var. Ve gün geçtikçe de artıyor. Devamında zaten hepinizle e, en başından beri internet üzerinden yaptığım sohbetlerde şunu söyledim. Bizim için birinci değerli olan parametre sudur dedim. Hazırladığım sunuda evde e, akvaryumlarımızda bulunması gereken suyun nasıl düzenleneceği, suyun hangi değerlere sahip olması gerektiği var. Suyumuzu özellikle akvarist olarak bizim suyumuzu kontrol etmemiz gereken üç tane ana değer var. Bunların birincisi suyumuzun pH'ı, ikincisi suyumuzun K H'ı, üçüncüsü suyumuzun G H'ı ve son olarak da şöyle söyleyeyim, bu üç ana unsurdan sonra suda bulunması gereken kimyasallar. Biz artık bunlara gübre demiyoruz, besin diyoruz akvaristler arasında. Hani besinlerin tüketimi, besinlerin kullanımı şeklinde devam ediyoruz. Tabii bu besinleri çok ucuz da olmayan fiyatlarla satın aldığınız besinleri akvaryumlarınızda kullanırken bu besinlerin işe yarayıp yaramayacağını belirleyen şey aslında suyun temel değerleri. Bu temel değerleri biraz önce saymıştım. Suyun pH'ı, K H'ı ve G H'ı. İlk olarak pH'tan başlayalım. Evet, pH arkadaşlar, biliyorsunuz pH sudaki hidrojen iyonlarının miktarını ölçen değerdir. Normalde pH biz insanlar için değerli bir parametredir. yedi ve üzeri pH'lardaki sular genelde bizim için kullanıldığı zaman faydalıdır. Ama bu iş akvaryum hobisine döndüğü zaman biz pH'ın yedi ve altı nokta sekiz altı nokta beş aralığında olmasını isteriz. Ki bu pH değerlerinde beslediğimiz bitkiler, özellikle akvaryum hobisinde kullanılan bitkilerin yüzde doksan beşi hatta doksan sekizi beş ile yedi pH aralığında çok rahatlıkla yaşar. Bu böyle olunca da pH'ın sabit, stabil olması gerekir. Tabii bu stabilizasyon sıfıra sıfır değil, illaki esneme payı olacaktır. Zaten akvaryumdaki pH'ın düşüş ya da artışından daha önemli olan şey ani düşüş ve ani yükselişidir. Tıpkı balıklarda ölüme, hastalığa sebep olduğu gibi Bitkilerde de hastalığa, yavaş yavaş büyümenin durmasına ve ölmelerine sebep olacaktır. Uygun pH değerleri ben balık için ve bitkili tanklar için ayrı ayrı aldım. altı yedi aralığını biraz geniş tutarak bitkili tanklar için pH değeri yazdım oraya. Balık tankları için de bunu altı buçuk sekiz arası olarak ele aldım. Bu da balığınızın hangi habitattan toplandığına, işte Tanganyika mı olduğuna, Amazon Nehri'nin bir balığı mı olduğuna göre değişiyor. Özellikle siz karides, kerevit ve benzeri canlılar besliyorsanız da pH balıktan ve bitkiden çok daha önemli bir duruma geliyor ki bu pH'i dengelemeniz için çeşitli akvaryum ürünleri almanız gerekiyor. Burada bir tablo var. Bu tabloyu genellikle akvaryum hobisiyle ilgilenen herkes sosyal medyada, internet ortamında görmüştür. Bu tablo aslında çok değerli bir tablodur arkadaşlar. Siz biraz önce söylediğim gibi akvaryumda kullandığınız besinleri ne kadar çok kullanırsanız kullanın, uygun bir pH aralığına sahip değilseniz bu besinlerin emilimi yavaşlayacak, hatta duracaktır. Burada dikkat ettiyseniz genelde bu bitkili akvaryum için konuyu ele aldığım için bitkilerin beslenmesini ön planda tutarak hazırladım bu sunuyu. yedi pH üzerine çıktığı zaman bitkileriniz besin, besin alımını durduracaklardır. Listede hem makro elementler ve birkaç mikro element var. Nitrojen, potasyum, fosfor, kalsiyum, magnezyum, demir, boron gibi elementler pH değerlerinin uygun olmamasından etkilenen, emilimi duran besinlerdir. Biraz önce söylediğim gibi pH akvaryumlarımızda farklı nedenlerden yükselebilir, düşebilir. Ama bizim önemli noktamız neydi? pH'ın ani düşüşü ya da ani yükselişiydi. Dikkat etmemiz gereken ana etmenlerden birisi oydu. Bir ikinci ön bilgi, aktif topraklar ve C O iki kullanımıyla siz pH'ı dengeli bir hale getirebilir. Hatta istediğiniz ölçülerde pH yakalayabilirsiniz. Tabii bunların ömürleri vardır. Aktif bir toprak kullandığınız zaman bir yıla kadar pH'ınızı tamamıyla olmasa da bir esneme payıyla stabil tutabilirken bir yıldan sonra bu özelliğini kaybedecek. Üçüncü olarak da doğru pH değeri akvaryumlarda kullanılacak bitki türlerinin ve bitki yoğunluğunun durumuna göre belirlenmelidir. Mesela bazen çok düşük oranlarda pH'e ihtiyaç duyan bitkilerimiz vardır. Bunlar nelerdir? Zamanında özel tür diye ülkemize gelen ve hala birçok hobicinin beslediği tonina türleri, belem türleri, eriokalon türleri, bunlar genelde pH'ı düşük yani asidik sularda yetişen bitkilerdir. Zaten pH faktörünün temeli de suyun asidik olması ya da alkali olmasıdır. G H'a gelelim arkadaşlar. G H yıllarca K H ile karıştırıldı. G H faktörünü düzenlemeye çalışan akvarist arkadaşlarımız K H ile G H'ın yakın ilişkisini bir kenara bırakarak yaptılar. Ya da bu K H ölçerken benim en çok üzerinde durduğum şey, eğer evimde benim kalsiyum ve magnezyum testlerim yoksa ben G H ölçmüyorum. Çünkü benim G H testimi doğrulayan şey evde yaptığım kalsiyum ve magnezyum testlerimdir. Sadece tanktaki kalsiyum G H'ı sekiz gösterebilirken aynı zamanda sadece magnezyum da G H'ı sekiz gösterebilir. Siz sadece G H testi yapıp G H'ınızın oranına göre tanka bir kimyasal eklediğiniz zaman hata yaparsınız. Burada yapmanız gereken yaptığınız testin kalsiyum ve magnezyum açısından da oranlarını belirlemek, ona göre müdahale etmektir. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Çoğumuz ozmoz cihazı kullanabiliyor. Ama bugüne kadar genelde çeşme suları kullanılıyordu. İlginç olan çeşme sularında çok az magnezyum bulunur. O yüzden çeşme suyuna yaptığımız bir ölçüm sonucu bize uygun G H'ı verse de aslında o G H yanıltıcı G H'tır. O G H'ın yükselmesindeki sebep ya da uygun oran görünmesindeki sebep kalsiyumunun fazla olması. Bu durumda magnezyum eksikliğinde diğer birçok besinin emilimi duracak ve tankınızda yine işler yolunda gitmeyecektir. Burada da söylediğim gibi G H ölçmek istiyorsanız ön koşul olarak kalsiyum ve magnezyumu da ölçün. Şimdi D K H olayına gelelim arkadaşlar. bir litre suda on yedi virgül sekiz P P M milyon başına kalsiyum karbonat çözüldüğünde mevcut kalsiyum miktarına karşılık gelir. Yalnızca kalsiyum magnezyum miktarını saydığında akvaryumlar için kafa karıştırıcı olabilir. Bu biraz önce size açıkladığım şeyi paragraf olarak yazdığım yazı. Suda çözülmüş kalsiyum karbonat, bir litre suda bir D K H çözülmüş kalsiyum karbonat, yani on yedi virgül sekiz P P M kalsiyum karbonat aslında sadece yedi nokta bir P P M'dir arkadaşlar. Siz o ölçümle D K H sonucuyla kalsiyum karbonat eklemesi yapmamalısınız. Geri kalan on yedi nokta sekizin yedi nokta bir P P M'i eğer kalsiyumsa geri kalan on bir nokta yedi P P M'i de karbonattır arkadaşlar. O yüzden suyunuzu ölçtüğünüz zaman sudaki kalsiyum karbonat miktarını ölçerken kalsiyumu farklı olarak ele almanız gerekir ki yedi nokta bir P P M kalsiyum size bir D K H verir. Şöyle söyleyelim, bu magnezyumda dört nokta üç P P M'dir. Yani siz K H, e, G H testi yaptınız. G H testinizin sonucuna göre dört D G H çıkıyor akvaryumunuzdaki G H oranı. Ama bunu siz kaç D K H'ının kalsiyum, kaç D K H'ının magnezyum olduğunu bilmiyorsunuz. Çünkü on dört nokta iki P P M kalsiyum size iki D K H verecekken yedi nokta bir P P M kalsiyum ve dört nokta üç P P M magnezyum da size iki D K H G H oranını verecektir. Evet, yukarıda da mol cisminden yaptığımız hesaplara göre yedi nokta bir P P M kalsiyum ve o yedi nokta bir P P M i on yedi nokta sekiz P P M'i tamamlayan karbonatla bir araya gelir. Magnezyumu D K H olarak ele aldığımızda ise dört nokta üç P P M magnezyum bir D K H'a değerdir arkadaşlar. Şimdi buna göre bir örnek yaptığımız zaman eğer Biraz önce açıkladığım gibi on dört nokta iki P P M kalsiyum ve sekiz nokta altı P P M magnezyumunuz varsa o zaman tankınızda tam olarak dört D K, D G H ölçüm alırsınız arkadaşlar. Tabii G H'ın suyunuzun durumu ile ilgili verdiği bir tablo var. Bunu da çoğunuz duymuşsunuzdur. Bizim akvaryumlarımızda kullandığımız oran dört ve sekiz aralığıdır. Neden? Çünkü genelde beslediğimiz bitkilerin çoğu soft aralıktadır. Hard aralıkta kullanılan bitkiler de vardır. Ama bu bizim kullandığımız bitkilerin yüzde onluk bir kısmını kapsar. Biz yüzde doksan için uygun olan değeri alıyoruz. Evet, K H'a gelelim arkadaşlar. Hani demiştim sunumumun başında. K H genelde G H ile karıştırılır. Biri anyonları ölçer arkadaşlar, su sertliğini, diğeri katyonları ölçer. Karbonat sertliğini K H, karbonat ve bikarbonat anyonlarının varlığından kaynaklanan su sertliği diyerek ele alırız biz akvaristler. Bu sadece karbonatın ya da sadece kalsiyumun suda sağladığı sertlik değil, İkisinin aynı anda suda sağladığı sertliktir. İlginç bir şekilde pH'a faktörü nedir bu K H oranlarının? Akvaryumlarda bir miktar K H olması stabil ve sağlam bir pH oranı sağlamanızı da sağlar. Eğer sizin K H'ınız çok yüksekse akvaryumunuz pH dalgalanmasına açıktır. Ama bir miktar K H ile birlikte akvaryumdaki pH oranı daha stabil kalacaktır. Tamponlama özelliğine sahiptir. Başta söylediğim gibi sert su isteyen bitkiler olduğu için olduğu gibi yumuşak su isteyen bitkiler de var. Ama genelde biz high tech dediğimiz tanklarda aşırı yumuşak su isteyen bitkiler, low tech dediklerimiz ise sekiz aralığına yakın K H'da kullandığımız bitkilerdir arkadaşlar. Tercih edilen K H değerini söyledim. Bakın burada dört ve sekiz tercih edilen D K H değeri var arkadaşlar. Ama e, yıllar önce bir yine akvaryum forumda tartışmamız olmuştu. Bizim Gürsel Bey diye bir hobici vardı. Gürsel Bey özel tür bitkileri yurt dışından getiriyor. O bitkileri yetiştiriyordu ve onun tartışması şuydu. Tankta sıfır K H kullanıyorum diyordu. Ben de bunun mümkün olmayacağını söylemiştim. Tabii yanılan kişi ben olmuştum. Onun getirdiği türler gerçekten tankta hani sıfır belki de bir D K H oranında kalsiyum karbonatla yetiştirilen bitkilerdi. Biraz önce bahsettiğim Tonina, Belem, Eriocaulon, Eriocaulon Father Duster, Eriocaulon Stadium gibi bitkiler sıfır K H'ye yakın sularda yetişiyor arkadaşlar. O yüzden kullandığınız bitki türü aslında sizin K H oranınızı belirlemenizi sağlıyor. Ama genel olarak dört ve sekiz D K H aralığında, yani bu yetmiş yüz kırk P P M oluyor. Bu aralıkta birçok bitkiyi biz rahatlıkla uzun süreler yetiştirebilir, onlara bakabiliriz. Evet, K H ile G H arasındaki farka tekrar değinelim. Karbonat, bikarbonat, K H bizim K H değerimizi belirleyen faktörler. Kalsiyum ve magnezyum da bizim G H değerlerimizi belirleyen faktörlerdir arkadaşlar. En son değineceğim konuysa şu arkadaşlar. Sadece K H, G H ve pH'ın akvaryumdaki besin tüketimine olan etkileri dışında akvaryumda kullandığınız diğer besinler de birbirinin tüketimine ya da emilimine engel olabilir. Mesela tankında Potasyum eksikliği yaşadığı fikriyle gidip tanka sürekli potasyum ilave eden biri aslında sorunun potasyum değil de tanktaki aşırı magnezyum olduğunu bilmez. O potasyum eklemeye devam ettikçe tankta yine potasyum eksikliği devam eder. Çünkü bitki tankta olan potasyumu ememiyordur. Bu durumda magnezyum testi yapması gerekir. Hani günlük olarak test yapın demiyorum. Test çubuklarıyla haftada bir ya da eğer varsa elinizde test kimyasallarıyla ayda bir kez tankınızın K H'ını, G H'ını, pH'ını, kalsiyum, magnezyum ve demirini test etmeniz gerekir. Bu videoyu ve bu sunuyu isteyen bütün arkadaşlar ulaşabilsin diye Aquascaping Türkiye grubuna yükleyeceğim ben. Sürüngen Dostları'nda yayında olacak. Guraba kanalında yayında olacak. Ertan abinin kanalında yayında olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada sesim çok kötü. Dün soğuk algınlığı geçirdim. İlaçla kalktım bugün. Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.